Maddi tazminatın en değerli kısmı sürekli iş göremezlik tazminatıdır. Karmaşık bir hesaplama gerektirir ve aktüeryal bilirkişiler tarafından hesaplanır. Yaralanan kişi eğer ki kalıcı bir maluliyet veya vücut bütünlüğünde eksilme ya da fonksiyon kaybı yaşarsa, benim beğenmediğim bir tabir olan engellilik durumu oluşursa tazminat hakkına sahip olur. Maluliyet ya da diğer ismiyle engellilik oranı, Sağlık Bakanlığı tarafından yetkilendirilen hastanelerden alınacak heyet veya adli tıp kurumu raporlarıyla belirlenir. Bu alınan oranla kişinin geri kalan hayatında ve olası tüm gelirlerinde kayıp yaşadığı değerlendirilir. Geri kalan hayat yani bakiye ömür bulunulan her yaşa göre farklılık arz etse de erkekler için 74-75, kadınlar için ise 79-80 üzerinden hesaplanır. Örneğin %10 engellilik oranı alan bir mağdur aylık 50 bin maaş alıyorsa her ay 5 bin, yıllık da 60 bin lira gelir kaybı yaşadığı düşünülür. İstatistiksel olarak hesaplanan yaşam tablolarında bu bakiye ömrünün 20 yıl olduğunu düşünelim. Toplamda 1 milyon 200 bin lira tazminat demek. Bu çok yaklaşık bir hesap. Bununla beraber kazadaki haklılık durumu direkt etkili bir diğer faktör. Kazada tamamen haklı değil de %50 haklılığı varsa az önce bahsettiğim örnekteki 1 milyon 200 bin liralık tazminat hakkı yarısına yani 600 bin liraya düşer. Haklılık oranı sadece sürekli iş göremezlik tazminatı türlerinde değil, tüm tazminat türlerinde hesaplamada direkt etkendir.